Kışın ortasında dışarıda kaldılar.
Van Özalp Bağrıaçık köyünde kışın ortasında evimiz yıkılmıştır. Soğukta şu an duruyoruz. Acil yardım istiyoruz. Şu an perişan haldeyiz. Bütün eşyalarımızı toplamışız. Şu an bütün ev yıkık durumunda. Havalar bayağı soğuk.
Görüntülerin adresi Van'ın Özalp ilçesi.
Ev komple çatlamış.
Olay ilçenin Bağrıaçık mahallesinde meydana geldi.
Hepsi çatlamış ev. Çocuklar mağdur. İnşaat işçisiyiz. İş oldu mu çalışıyoruz, iş olmadı mı çalışmıyoruz. İnşaatta amellik yapıyoruz.
Faruk Can isimli şahsa ait ev, eriyen kar sularının toprağı yumuşatmasıyla kısmen çöktü. İnşaat işçisi olan Faruk Can, eşi ve çiftin 3 çocukları evin çökmesiyle dışarıda kaldı. Aile geçici olarak akrabalarının yanına yerleşti.